Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. yirmi Ocak günü La Liga yirminci hafta mücadelesinde Valladolid Real Zaragoza'yı ağırlayacak evinde. Ee, Valladolid ligde onuncu sırada ve gerçekten bu sene hiç onlardan beklenmedik bir performans sergiliyorlar desek yeridir. Yani yirmi beş puan topladılar şu ana kadar. onuncu sıradalar ve lige yeni gelen bir ekip için ki hani Osasuna, Deportivo, Mallorca, Espanyol gibi aslında bu ligin bu kadar eski gedikli takımlarının bu kadar kötü oynadığı bir sezonda, bu kadar kötü gittiği bir sezonda bu kadar istikrarlı oyna, oyuna devam etmesi gerçekten bence takdiri hak ediyor. Rakipleri Real Zaragoza'da yine aslında her zamanki klasik o orta sıraların istikrarlı takımı görünümünde gözüküyor Zaragoza'da. Bu maça da geldiğimiz zaman açıkçası ben iç saha takımı Valladolid'i galibiyete bir adım daha yakın görüyorum. İç saha olmanın verdiği avantajla ve de Zaragoza'nın da iç, e, hafta içi oynayacağı Sevilla maçı, kupa maçı oynaması ve hani aslında Zaragoza bu tarz tempoya alışık bir takım değil. Daha büyük takımlar olsa hani e, çok sıkıntı yaşayacağını söylemiyoruz böyle yoğun tempolarda ama hani Zaragoza'nın böyle tempoya pek alışık olmadığını da söyleyebiliriz. O yüzden yoğun tempodan geçecekleri bir dönem aslında. dört günlük bir ara olacak sadece iki maç arasında. O yüzden ben Zaragoza'nın bu maçtan puan çıkartamayacağını düşünüyorum. Bence Valladolid kazanır. E, oranı da cazip olacaktır. Denenmeye e, uygun bir bahis.